Günaydın arkadaşlar, ben Ebru.
Ben Esra.
Bugünlük vlogumuzu sizinle paylaşmak istedik ve bütün gün ne yapacağımızı göstermek istedik. Ayrıca bugün yeni yıl, herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Herkese mutluluklar, sağlık ve huzur dileriz.
Tekrardan görüşmek üzere. Arkadaşlar biz şu an yola çıktık. Biraz resim çekmek için bir yer bulacağız. Resim çekeceğiz. Ondan sonra bakalım gönlümüz nereye giderse artık.
Es ne aldın?
Oat latte.
Ha?
Oat latte.
Şu an Esra kahve almaya geldi. Kahvesini bekliyoruz. <clears throat> Pardon, sesim kesildi. Hey, PD, PD. Hep sen mi beni çekeceksin? Bakalım. Kahvesini aldı Esra Hanım. Şu an nereye doğru gidiyoruz?
Bilmem.
İstasyona geldik. Trene bineceğiz. Nereye doğru gidiyoruz?
London Bridge.
London Bridge'e doğru gidiyoruz. Ne yapacağız orada? Gezeceğiz öylece. Değil mi? Ve size gösteririz gezmelerimizi. Görüşürüz.
Bir şey diyeceğim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Baksana.
Çok güzel yapmışlar.
Detaylar süper ama. Ayrıca Şad şurada. Şunu çeker misin? Şad'a bakar mısınız?
Borough Market'e geldik.
Gel. Şuraya doğru gezelim mi? Bir şey diyeceğim.
Ay Elif, kuşa bakar mısın?
Biz Borough Market'e geldik geldik de kapalı maalesef.
Elif, kuşlara bakar mısın? Bak çok güzeller.
Ay size kuşları göstermek istiyorum.
Çok değişikler.
Aynen. Çok güzeller. Hadi görüşmek üzere. Şah'a bakar mısınız? Ne kadar uzun. Sanki yağmur yağıyor. Bence biz yukarı doğru gitmemiz lazım.
Aynen. Ay yağmur yağıyor.
Aynen. Çabuk bir yere sığınalım.
Su ne kadar kirli, bakar mısın?
Aynen. Manzara bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Aa bak, polis gemisiymiş.
Ayrıca havaya bakar mısınız? Çok sisli. Bakın.
Bak London Bridge orada.
Aynen. Tower Hill da orada. Şu an biz köprüye doğru yürüyoruz. Ay şu polis gemisine bakar mısınız? Görüyor musunuz bilmiyorum ama mantılara bakın ne kadar güzel. Köprüye doğru yürüyoruz şu an. Bakar mısınız manzaranın güzelliğine? Bir şey demek ister misin?
Biraz soğuk hava bugün.
Aynen. Kaç derece bakar mısın? Ayrıca saat kaç?
Bir olacak.
Saat, aynen saat 1 olmak üzere. Hava 2 derece fena değil bence.
2 derece. Bugün hava sisli biraz.
Aynen. Öyle yürüyoruz işte. Herkes bugün ne yapıyor ya da dün ne yaptılar yeni yıl için? Biz evde geçirdik aslında aile olarak. Değil mi? Yapacak bir şey yok. Biz şu an St. Paul's Cathedral'a doğru geldik. Tam önümde. Size göstermek istedim. Bakar mısınız ne kadar güzel. Bu kilise dünyanın en büyük kilisesiymiş. Güzelliğe bakar mısınız? İçisine girmek isterdik ama giremeyiz büyük ihtimal. Çünkü ayın biri ve her yer normalde kapalıdır.
Şu an otobüs durağındayız. Otobüsün gelmesini bekliyoruz. Nereye doğru gidiyoruz şimdi?
Piccadilly Circus'a gidiyoruz.
Aynen. Oraları gezeceğiz şu an. Bas niye gelmedi? Gelmek üzere dedi ama. Tekrar görüşmek üzere. Şu an Somerset House'a geldik ve çok güzel binalara bakar mısınız? Şu an Covent Garden'a doğru geldik. Biraz buraları gezeceğiz. Ondan sonra Piccadilly'e doğru geçeceğiz. Size göstermek istiyorum aslında. İçisine doğru gezelim mi? Bakar mısınız mağazaları? Hep eski binada yapılan şeyler. Burası da Covent Garden'ın içi ve çok güzel mağazalar var burada. Yukarı bakar mısınız? Ne kadar güzel. Altı böyle. Maalesef şu an her yer kapalı olduğu için içlerine gidemiyoruz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Hatta size göstermek istiyorum. Büyük bir ağaç var burada. Bakın ne kadar büyük. Yakına doğru gitmek istiyorum size göstermek için. Bakar mısınız? Çok büyük. Aşırı büyük. Bir şey demek istiyorum. Şunun rahatlığına bakar mısınız? Korkutmak istemiyorum ama uzaklaşacağım. Çok şeker. Görüşürüz. Bir şey diyeceğim. Çok soğuk olduğu için eldivenleri takmak zorunda kaldım. Maskeyi de taktım çünkü çok soğuk. Biraz 5-10 dakika yürüyeceğiz. Ondan sonra istediğimiz yere varacağız. Biz şu an Leicester Square'a geldik. Aynen size göstermek istiyorum biraz buraları.
Chinatown'da tam şu yukarısında. Orada güzel tüm yemekleri bulabiliyorsunuz.
I wouldn't even mind that.
Şu an biz Piccadilly'deyiz ve Fortnum & Mason'ın içine girmek istiyoruz. Oraya gidince size göstermek istediğim şeyler var. Tekrardan görüşmek üzere.
Gel geçelim.
Geçelim mi? Şu an şunun içine gireceğiz. Fortnum & Mason. Geçeyim mi? Hı hı. Güzelliğe bakar mısınız? Ay çok heyecanlıyım. Bak food hall'u açık Esra.
Buradan gidiyor biliyor muyum?
Bilmem. Bir dene. Arkadaşlar şu an alışverişe geldik. Birkaç yemek alacağız. Ondan sonra akşam yemeği için hazır olur. Bence önce sebze bölümünden başlayak.
Tamam. Ay biraz boş sanki.
Evet.
Salata yapabiliriz eve gittiğimizde.
Ne alalım? Bence karşı tarafa geçecek.
Yemekten önce.
Ha?
Yemekten önce salata yapabiliriz eve gittiğimizde.
Olur ama karşı tarafa geçelim mi?
Ay evet, çok güzel.
İstiyorsan al.
Güzel değiller. Ne alalım?
Bilmem.
Avokado alayım mı?
Yok ya.
For salsa. Or avo on toast.
Tamam. İki tane al o zaman. Şu aşağıdakinden al. Alsana aşağıdakinden al. Bir şey olmaz.
Right here, left.
Fine. Hazır olunca alabiliriz. Ha?
Başka ne alayım? Ne lazımdı?
Karşı taraf sebze bölümüne geçecek.
Tamam.
Aslında bu lazım. Esra bunu alıyorum. Bunu alacağım arkadaşlar. Başka ne lazım? Bununla ne yapıyoruz? Başka?
Oh, broccoli de istiyorum.
Ha, brokoli var mı? No.
Burada da fazla bir şey yok.
Şunlar var ama şundan istemiyorum. Snap pea koysak saçma mı olur? Yok ya, o yeter bence.
Okay.
Ha?
Olur. Şey. Onlar
Ha evet, o lazım. Ondan al.
başka?
Öbür böyle şeyleri geçelim mi? Öbür yerlere. Ben bunları aldım dün. Dün mü aldım? Ertesi gün mü aldım? Ha.
Shall I try the thick one?
Evet, olur. Normalde ince mi alıyorsun?
Evet, medium.
Tamam.
Are you sure?
Yeah.
Peki kaç tane? İki tane geliyor. Şunu alayım.
Başka ne lazım?
Soslar var değil mi?
Yeah. Esra her zamanki gibi abur cubur bölümünde. Acaba bir şey alacak mı?
Sadece bakıyorum, bir şey istiyor muyum?
Arkadaşlar eve yeni geldik ve aldıklarımı göstermek istiyorum sizlere. Böyle zebzelik aldık. Çin yemeği yapmak için avokado. Bu Çin yemeği için sosu. Bu da özel makarnası. Esra tabii ki abur cubur aldı ve ekmek aldık. Vlog'u edit yapıyorum ve sonlandırmayı yapmamışız. Onu şimdi yapmak istiyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz ve abone olmayı unutmayın ve like etmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.